ERATOSTHENES, Siren şehrinde doğmuş çok yönlü bir bilim adamıdır. Araştırmacı özelliğinden dolayı genç yaşta İskenderiye Kütüphanesi'nin başına getirilmiştir. Siren'de ilginç bir kuyu olduğuna dair yolculardan bilgi almıştır. Her yıl yirmi bir Haziran civarında gerçekleşen yaz gün dönümünde öğle saatinde bu kuyunun dibine güneş ışığı tamamen ulaşıyor, hiçbir gölge oluşmuyordu. Bu durum o anda güneşin tam tepe noktada olduğunu gösteriyordu. ERATOSTHENES aynı gün İskenderiye'de yere dik duran bir çubuğun öğle vakti oluşturduğu gölgeyi ölçtü. Gölgenin oluşturduğu açı yaklaşık yedi nokta iki dereceydi. Siren'de gölge oluşmayıp İskenderiye'de gölge oluşması dünyanın yuvarlak olduğunu destekliyordu. yedi nokta iki derecelik açı üç yüz altmış derece olan tam bir dairenin yaklaşık ellide biri kadardı. Eğer İskenderiye ile Siren arasındaki mesafeyi doğru şekilde bilebilirse dünyanın çevresini basit bir hesapla bulabileceğini fark etti. Ancak o dönemde mesafeleri kesin olarak ölçmek oldukça zordu. Bazı şehirler arası uzaklıklar deve kervanlarının varış süresine göre belirleniyordu. Fakat develer hem düzensiz yürür hem de farklı hızlarda hareket ederdi. Bu nedenle Eratosthenes adımları eşit uzunlukta atmak üzere özel eğitim almış profesyonel ölçümcülerden yani bametistlerden yardım aldı. Bu ölçümcüler Siren ile İskenderiye arasındaki mesafenin yaklaşık beş bin stadyon olduğunu belirledi. beş bin stadyon yaklaşık sekiz yüz kilometreye denk geliyordu. Dünyanın çevresi sekiz yüz çarpı elliye eşit oluyordu. Bu da kırk bin kilometreye denk geliyordu. Günümüz teknolojisinde ise dünyanın çevresi kırk bin yetmiş beş kilometre olarak hesaplanmıştır. Bu da yüzyıllar öncesinden dünyanın çevresini ölçen Eratosthenes'in çubuk ve gölge kullanarak çok az bir hata payı ile dünyanın çevresini ölçtüğünü göstermektedir.